Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynuyoruz. Yeni bir derken Clash of Clans oynuyoruz arkadaşlar. İkinci bölümü yapacağız. Şu an donuyorum. Güzel. Şimdi ne yapalım? Birliğimiz hazır. İlk baş savaşımızı yapalım. Sonra da ne yapacağımıza karar verelim. Ben videodan önce neyi düşünmüyorum yani ne yapacağım. Bir dahakine öyle yapacağım. Veya bir tane saldıracağım yeri bulayım mı öyle şeyi başladım çünkü 10 dakika bekliyoruz. Üşüyorum şu an. Az. Az derken yani kaynaklar da olsaydı daha iyi olurdu. Bakalım bakalım, yok, güzel değil. 2 gün 4 saat mi ne kaldı arkadaşlar Valkyrie'nin açılmasına? 3. bölümü dalıyorum buraya. Dalıyorum. O Valkyrie'nin açıldıktan sonra yapacağım. Bilmenizi isterim. Şuradan yollayalım. Pek kalırı diyeceğim. Dur ilk baş düşünelim. Bakalım. Şuradan da alalım. Bak buradan yollayalım. Şu bak. Tam buradan. Tam buradan. Sonra da başlayalım. 1, 2, 3. La. Yallah. Yallah. Hadi bak Allah'ına kurban, hadi. Hadi. Allah'ına kurban. Belediye binasını yok ettik. İlerliyoruz güzel güzelce. Bak gene fırlattım yanlışlıkla. Allah'ın. Ses yok gene ya. Bak buradan da al. Şöyle mesela al bak şöyle buraya kadar gel. Hatta buraya kadar gel. Tam buraya kadar.
Hadi bakalım. Haydi. Alırsın. Haydi. Güçlü bir şekilde ikinci yıldızımızı alalım. Bayağı güçlüymüş. Daldık ama. Ya istediğin yerlere saldır. Lan gerizekalı. Niye girdin oraya? Zaten istediğimi yapmazlar bunlar ya. Gerçek istediğimi yapmazlar bunlar. Geberttiler ya. Dalsaydın, şunu da alsaydın ölür müydün ya? Ama yine çok güzel bir galibiyet kazandık. Güzel. Bugün 3 saat kalmış. Dediğim gibi 4 saat demiştim ama 1 saat şey. Bunu nasıl yaptığımı göstereyim. Üzerine kaydı. Bak gördüğünüz gibi 3 tane oldu. Bakalım. Pekka. Şöyle ileri yapalım. <clears throat> Bugün günlerden cumartesi, birliğimizle üretelim. Pekka çok zor olduğu için Pekka yorumlara yazın arkadaşlar. Ne alacağımı. Yani ne üreteyim, nasıl benim için nasıl güzel olur. İşte Barbar 4'e 5'e basıyorum arkadaşlar. 5 oluyor barbar. Çok iyi olacak. 3 gün 12 saat kaldı bile. Yani Valkyria'dan açıldıktan sonra bir gün sonra işte. Bir gün sonra açılacak. Bir gün 2 saat 3 saat sonra. Ne yapalım? Ne yapalım? Arkadaşlar dur dedim. Şimdi ben şu hesabıma geleyim. Dur göstereyim size. Yani konuştum kuzenim. Kralent. Ona gideceğim. Şimdi durduruyorum. Devam ediyorum arkadaşlar. Devam. Gördüğünüz gibi bu da böyle. Bunların hepsini ben yaptım. Şimdi ben yaptım arkadaşlar. İşte iyi. Durdurayım arkadaşlar. Devam ediyoruz arkadaşlar. Şu an kuzenim girdi. Bir dakika vuruşalım.
Ejderha etkinliği. Nasıl yani? Ne? Oha! Oha! Ejderhada ucuzluk var. Tövbe tövbe. Lan bu ne? O ne? O ne? O ne? O ne? İndir indir. Bas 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 bas. Ucuzluk mu bana? 8 tane ürettik. Ucuzluk manavdan her şey alınır. Tuba. Ertuğrul. Uf, başka bir klana gideyim yani böyle çevrim içi olan bir klana. Çünkü her zaman gidiyorum ben. Okuldan geldiğimde şeyde yani hafta içi okuldan geldiğimde giriyorum. Hafta sonları da zaten her zaman giriyorum neredeyse. Ölmezsek hafta içi falan da çekeceğiz videolarımızı. Devam edeceğiz. Şimdi ne yapalım? Ne yapalım? Çok iyi. Soru. <laughs> Ya. Ne yapacağım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Ne yapalım? Diyorum diye düşünüyorum. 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 Şuraya gel. Gelmeli. Diyelim. İyi oldu. Bir tane. Hoş geldin.
Yusuf oyunda. Ama çıkmaz hemen. Birinci bölüm. Daha çıkar. Çıkar. Ne? Sevinirim diyelim. Sevinirim. Dur. Sen güzel birine benziyorsun. Teşekkürler diyelim. Bir tane abone kazanmış olduk. Şu an arkadaşlar 8 abonemiz var. Sın kardeşim. Bununla beraber olursa, yani bu abone olursa 9 kişi oluruz. 9, evet 9 şeyimiz olur. Sol adam vura KS başlatacağım. Adam şu an rahat değil, güzel yazamıyorum. Ama hızlı yazarım da. Klana buyurun. Buyurun. Hemen büyük yapalım kardeşimizi.
Nana buyurun. Taçsız kral. Taçsız kral buyur. Ya Mehmet Ali'ye gidelim bak şimdi. Hayvan. Sen niye benim şeyimi çağırıyorsun lan? Taçsız kral. Buyur hadi kardeşim buyur. Bakayım. Ay bir dakika. Nasılmış? Uf. Güçlüymüş yine. KS'yi başlatacağım. 4 sonra Klan Savaşı'nı başlatacağız. 13 dakika olmuş arkadaşlar. Burada bitirelim. Ben adam çağıracağım. 10 kişi olsun, Klan Savaşı'nı başlatacağım. Klan Savaşı başlamasına yakın zaten video başlasın. Videoyu başlatırım. Sonra da 3. bölüm o zaman da zaten Valkyrie olmuş olur. 2 günü evet olmuş olur. 4 gün olur. Evet. Bu videoyu burada bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi günler ve yayınlar. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. İyi günler.